SARS, MERS, Ebola, domuz gribi, kuş gribi. Hepsi de hayvanlardan insana geçen virüsler. Koronavirüs içinde ortaya atılan ilk iddia, insan eliyle laboratuvar ortamında üretildiğiydi. Ancak Dünya Sağlık Örgütü, virüsün laboratuvarda üretildiğine dair herhangi bir kanıt bulunmadığını açıkladı. Ama insanın doğaya verdiği tahribat sebeplerden biri, belki de en önemlisi.
Yeni tarım alanları kazanmak için ormanları kesersek, doğal ekosistemler içinde yollar yaparsak, sulak alanları kurutursak buna benzer ekosistem tahribatlarıyla insan-hayvan temasını arttırmış oluyoruz. Bunun sonucunda da ya vahşi hayvanlardaki patojenler doğrudan doğruya insanlara geçebiliyor ya da ara konakçılara geçebiliyor.
Vahşi hayvanların yaşam alanları yok edildikçe onlar da insanlara yaklaşıyor. Hastalıkları bazen birbirlerine, bazen de insanlara bulaştırıyorlar. Vahşi hayvan pazarları patojenlerin yayılması için ideal alanlardan biri.
Kafeslere koyuyorsunuz, çok sayıda hayvan burada bulunuyorsa doğada asla karşılaşmayacak bazı canlılar bir araya gelebilir. Hasta hayvandan yeni canlılara, yeni konakçılara bu virüsler geçebilir ve burada uğradığı mutasyonlarla çok daha tehlikeli hale gelebilir. Bu nedenle yeni salgınların ortaya çıkmaması için kaçak avcılık ve vahşi hayvan ticaretinin de mutlaka durdurulması, önlenmesi gerekiyor.
Hastalıkların ortaya çıkması ve yayılmasının maliyeti, çevreyi sömürmenin ekonomik getirisinden çok daha fazla.
Doğayı hor kullanmanın da bir bedeli olduğunu anlamamız gerekiyor ve buna bağlı olarak da ekonomik kalkınma modellerimizi gözden geçirmemiz zorunlu. Birey olarak da tüketim alışkanlıklarımızı mutlaka değiştirmek zorundayız. Çünkü çılgınlığa varan tüketim anlayışımız nedeniyle doğayı daha fazla kullanıyoruz.
İklim krizi kapıda, değişim zorunlu. Peki değişmezsek bizi ne bekliyor?
Eğer koronavirüs salgınından dersler çıkarmazsak yakın gelecekte de benzer salgınlarla, hastalıklarla karşılaşabileceğimizi değerlendiriyorum.